Biz aslında Bursa'nın köklü kasap ailelerinden biriyiz. Babam ve amcam da çok ufak yaşta, hatta çocukluktan itibaren mesleğe başladılar. Hep kasap olarak. 85 yıllarında ilk dükkanını açtı babam. İsmi de hep Uludağ olarak devam etti. 2005'te bu dükkan açıldı. Babam ve amcam aile işletmesi olarak, annemler her zaman buradaydı. Bizim çocukluğumuz da burada geçti. Tatillerde, ondan sonra okul çıkışları gelir, beraber burada hep beraber çalışırdık yani. Babamı 2 yıl önce, ondan önce de amcamı kaybettik. O yüzden burası bizim için her zaman bir yaşayan hatıra gibi. Kardeşim de kendi mesleğini, ben de kendi mesleğimi bırakıp burayı devam ettirme kararı aldık. Hala aynı şekilde devam ediyor. Annem hala ızgara başında. 20 yıldan beri hep her zaman gelen aynı insanlar var. Onların çocukları, alıştırdıkları torunları şu an geliyor. Bizim için çok önemli bir değer. Bizim için önemli olan tek şey o samimiyeti, o aile sıcaklığını işte devam ettirmek. Yani bunlar devam ettiği sürece sanki amcam ve babam da hala bizimleymiş, buradaymış hissiyatı yaşıyoruz. 1985'ten beri koruduğumuz bu lezzeti tatmaya tüm Bursa halkını davet ediyoruz.